Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, bakalım bu hafta sizi neler bekliyor? Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum ve şöyle bir kartlarımı açıyorum. Siz de odaklanın, aklınızdan geçenleri düşünün. Burada mesaj kartlarımız da var ama buraları karıştırmasın diye. Çünkü buralara böyle bir yayılıyoruz yorum yaparken. E, onlar şimdilik kenarda duruyor. İhtiyaç oldukça alacağım. Hadi bakalım başlayalım. İmparator kartı, büyücü kartı. Güzel bir başlangıç yapıyorsunuz haftaya. Hatta e, bir konuda çok istediğiniz bir şey oluyor. Böyle bir kendinizi ispatlıyorsunuz. Diyorsunuz ki oh be bak ne güzel oldu. İstediğim gibi tam her şey tıkırında diyerek haftaya başlayacağınızı söylüyor. Bir konuda da kendinizi ispatlıyorsunuz. Yani hani öyle demiştim öyle oldu ya da e, yapabilirim demiştim yaptım gibi mutlu bir şekilde haftaya başlangıç yapıyorsunuz. Hadi bakalım inşallah öyle olsun. Devam edelim. Para altılısı ve değnek üçlüsü. Burada maddi anlamda yaklaşık üç haftadır devam eden bir süreçle ilgili olumlu gelişmeler olacağını söylüyor. Ee, belki bir yerden beklediğiniz paranın elinize geçmesi, bir alacak verecek davası olabilir. Ee, ya da hani bir zamla ilgili konuşmalar olabilir. Olumlu sonuçlanabileceğini söylüyor kartın mesajı. Kılıç dörtlüsü, araba kartı. Burada şimdi uzak mesafeli ilişki yaşayan arkadaşlarım varsa aramızda veya çok uzun süredir aklımdaki kişiyle görüşmüyorum diyorsan, aramıza mesafeler girdi, zaman girdi diyorsan kartlar burada artık buluşma, konuşma zamanının geldiğini söylüyor. Ee, çok yakın bir zamanda o kişiyle yüz yüze gelebilirsin. Mesafeler kapanabilir diyor. Hatta e, o sanki uzaktan gelecek gibi görünüyor. Aradaki mesafeleri kapatmak adına. Peki devam edelim bakalım. Burada e, sıkıntı yaratan bir durum var terazi burcu. Bunu sen biliyorsun. Sanki bir şey e, ne zaman onunla uğraşsan, ne zaman ona işte ilgi göstersen problem çıkartıyor. Eee, biraz böyle ilerliyor ama uzun vadede gitmiyor. Böyle bir durum var. Eee, bununla ilgili bir süreç başlayacak görünüyor. O sıkıntıyı hayatından çünkü artık tamamıyla atmak istiyorsun. Ne zaman sen mesela bununla ilgilensen, ne zaman e, bu konuyu açsan hayatında, hatta çözmek adına da açsan problem çıkıyor. Ve sen bundan artık kurtulmak istiyorsun. Bu şeyi hayatımdan atmak istiyorum diyorsun. Böyle bir girişimin var bu hafta. Bunun için de e, bir görüşme yapabilirsin karşılıklı. Sanki biriyle anlaşmaya varacaksın. Tamam artık hani bu aramızda bir sorun olmaktan çıksın. İkimizin de hayatında problem olmasın. Sanki onu da ilgilendiren bir şey bu. Orada bir çözüme ulaşıp rahatlayacağını söylüyor. Gayet güzel gidiyoruz şimdiye kadar terazi burcu. Devam edelim bakalım. Aşıklar kartı, ay kartı. Ay çok güzel. Çok güzel verdi.
Şimdi e, duygularını gizleyen birisi. Duyguları olup da bunu tam göstermeyen birisi var burada. Belirsiz davranıyor. Hatta bir öyle bir böyle davranıyor. Bu kişi su elementinde birisi olabilir. Yengeç, akrep ya da balık burcu. Ee, bu ara duyguları çok yoğun bir şekilde sana karşı ve bunu göstermek istediğini söylüyor. Kupa dörtlüsü üzgün olduğunu söylüyor. Duygularını paylaşamadığı için ya da yaşayamadığı için, e, seninle istediği gibi bir aşk yaşayamadığı için ve Kupa Prensi burada e, bir adım, bir e, ilerleme veya bir mesajın gelmekte olduğunu söylüyor. Boğazım. <laughs> Çok konuşmaktan bazen boğazım kuruyor arkadaşlar. Sesim gitti. E, aşk anlamında çok güzel bir gelişme var sevgili teraziler. Şimdi yine tarotla devam edeceğim ama buraya kadar şunu sormak istiyorum. E, benim arkadaşımın bilmesi gereken bir şey var mı buraya kadar? Varsa bu hafta için hani e, bana göster diyeceğim. Ve senden de hala kanala abone değilsen aşağıdan abone ol, güzel enerjilerini gönder ve tabii ki biliyorsun istersen e, bireysel de görüşebiliyoruz, canlı da görüşebiliyoruz. Aşağıda web sitemiz var. Üye olup canlı görüşme talebinde de bulunabiliyorsun benimle. Şimdi hadi bakalım bu hafta neyi bilmen gerekiyor sevgili terazi? Bize bir mesaj ver diyorum. Ateşi koru. Bak burada ee, bu bir his olabilir, duygu olabilir. Bu senin e, sahip olduğun bir enerji, bir kıvılcım, bir e, heyecan, seni mutlu eden bir şey. Orada e, ateş var, orada hayat var ve onu koruman gerekiyor sevgili terazi. E, böyle bir enerji çok yoğun ve güzel. E, buraya bakalım. Saldırı yakın bak çünkü sanki e, kıskançlık enerjilerini üzerine çekiyor olabilirsin. Eee, birileri sana karşı biraz bileniyor olabilir. Birileri seninle ilgili eee, negatif şeyler düşünüyor olabilir ama sen her şekilde onlardan daha güçlüsün. Bunu söylüyor. Ve odaklandığın zaman, odaklandığında eee, onlardan kurtulabileceğini ya da şu anda sorun olarak gördüğün her şeyi çözebileceğini söylüyor. Eee, ne olursa olsun güçlü kalabileceğini, senin enerjinin bu konuda yüksek olduğunu söylüyor. Peki, devam edelim bakalım. Güç kartı ve değnek ası. Şimdi burada eee, planlanan bir şey var ama planlandığı zamanki gibi değil. Yaklaşık bir sene önce senin yaptığın bir plan, eee, hayatla ilgili Kendinle ilgili hani şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Hani insan böyle bir planlar yapar ya, geçen sene yaptığım planlar var ama planlandığı gibi gitmemiş. Bazı şeylerde değişiklikler olmuş diyor. Aslında şu anda pek göremesen de e, daha iyi olacağını söylüyor. Daha iyi bir yönde ilerleyeceğini söylüyor. Ve kupa beşlisi yaklaşık üç dört ay sonra diyeceksin ki hani daha iyi oldu aslında. Belki planladığım gibi gitmedi ama şu anda daha iyi oldu mesajını veriyor. Ve burada bu hafta için, özellikle önümüzdeki hafta için eee, bir görüşme var. Bir konuşma var. Bu bir iş görüşmesi olabilir. Ya da bu e, Koç, Aslan, Yay burcuyla yapacağım bir e, önemli bir konuşma olabilir. Sanki bu konuşma işin seyrini değiştirecek veya senin yaptığın planların ha böylesi daha iyi oldu demeni sağlayacak olan bir konuşma bu hafta gerçekleşebilir diyor kartların mesajı. Şimdi yine bir mesaj almak istiyorum sevgili terazi. Bize göster diyorum. Bilmemiz gereken şeyi bize göster diyorum. Ve şöyle bir açıyorum. Unutmadım diyor birisi. Bak, belki unuttuğunu düşünüyorsun seni ama birinin kalbi senin için hala atıyor olabilir. Unutmadım diyor. Ve birisi seni bekliyor. Seni beklediğini söylüyor ve cesaretin sayesinde bazı şeylerin hayatında istediğin gibi gideceğini söylüyor. Çok güzel bir mesaj aldım. Ee, bence bu hafta da çok güzel geçecek. İnşallah öyle olsun diyorum Terazi Burcu. Şimdi kanalımıza abone olmayı unutma aşağıdan ve eğer ki bireysel anlamda canlı görüşmek istersen aşağıdan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yıldızların ışığı üzerinde olsun. Tekrar görüşmek üzere.